3.20 sürümüyle birlikte fiş ve faturaların F9 menüsünde bulunan Gönder etiket formunun filtrelerine basılacak barkod miktarı ve varyantlı ürünlerin kendi barkodu basılsın filtreleri eklenmiştir. Örneğin satın alma yönetimi, hareketler, satın alma faturalarında gönder, gönder etiket raporu seçilir. Burada filtrelerde basılacak barkod miktarı filtresi için yazılan adet kadar barkodun basıldığı görülür. Varyantlı bir malzeme faturada tanımlanmışsa burada varyantlı malzemelerin kendi barkodunun basılması veya malzemenin barkodunun basılması seçimi yapılır. Varyantlı ürünlerin kendi barkodu basılsın seçimi yapıldığında rapor sonucunda buraya varyantlı malzemelerin barkod isimlerinin geldiği görülmektedir.